Fatiha'yı okurken ne diyoruz? Elhamdülillah diyoruz. Alemlerin Rabbine hamdolsun diyoruz. Neden böyle diyorsun? Ya Rab o kadar nimet verdin ki. Şu uzayan saçım ama sabit kalıp uzamayan kaşıma kadar. Her birisinin sebebi hikmetini gördüm. Bir tek gözümü kainatta bana verebilecek yokken sen bana iki tane verdin. Bunca nimetin karşısında sana hamd etmekten başka hiçbir yol bulamıyorum demedikten sonra alemlerin Rabbine hamdolsun, hamdolsun, hamdolsun. Ağzımızdan böyle gırtlak ağası gibi, ses sanatçısı gibi boş boş şeyler dökülüp duruyor sadece. Allah Azze ve Celle kainat kitabında yarattığı bu serginin karşılığında bizden ne istiyor? Bunun karşılığındaki hayreti Allahu Ekber lafzıyla ona ifade etmemizi istiyor. Allah Allah. İşte bunlar olmadığı için tavuğun mama yediği gibi, böyle yem yediği gibi namaza eğilip eğilip kalkıyoruz. İçi bomboş. Acele namaz kılıyoruz, acele. Al işte namazınmış dercesine. Hiç denir mi öyle ya? Haşa. Kainatın çalışma sebebi namazken sen o namazı aşağılıyorsun ya. Kainatın sahibinin huzurunda böyle denir mi ya? Allah Allah.